Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye'nin başarılı ismi Akın Akınözü'nden olacak. Sosyal medya gündeminde üzgün görüntüleriyle seçilen ev Akın Akınözü herkes gibi yardıma koştu. Depremden zarar görmüş insanlar için yardım katkısında bulunan Akın Akınözü'nü kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.